Ispanaklı fincan kek için 1 adet yumurta, 2 çay bardağı süt, 2 çay bardağı süt dedik. Burada bir var. Bir tane daha koyacağız. 2 çay bardağı süt, 1 çay bardağı şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, yaklaşık 2 su bardağı un ve 8 ila 12 yaprak arası sadece ıspanak kullanacağız. Saplarından ayrılmış olması gerekiyor. Yarım çay bardağı sıvı yağ ile 8-10 adet yaprak ıspanağı güzelce rondodan geçirip şu hale getiriyoruz. Gördüğünüz gibi yeşil rengini bu elimdeki karışım sağlıyor. Yağ ve ıspanak karışımı var burada. Yani böyle püre haline getirmiş oldum. Bir çırpıcı istiyorum.
Hemen veriyorum tatlım sana bir çırpıcı.
Bir bardak var burada.
Ha, 2 çay bardağı yazmışız, bir mi vermişiz? Ah ah.
Yumurta ve şeker tabii ki önden köpürtülüyor güzelce. Şöyle göstereyim. Yumurta ve şekeri köpürtüp kalan malzemeleri yavaşça ekleyeceğiz içerisine. Böyle bir bardak sütümü ekliyorum.
Stüdyo bugün sıcak, burada mı kalsam acaba?
Evet, diğer sütümüz de hemen geldi.
Geldim.
Fincanların içerisini güzelce yağlamamız gerekiyor. Şu sprey yağlar var ya, aslında onlardan alalım.
Çok canım çekti. Benim de geçen gördüm onları.
Şeyi koymayayım ya. Şey de koymuştuk ıspanağın içerisine. Şöyle.
Evet evet, şey de var ya.
Ispanağın içerisine eklediğimiz için ekstradan eklememize gerek yok. Şöyle. Ve un tabii ki eleyerek eklememiz gerekiyor. Bir yanda da pidemizin iç harcı hazır. Fincanlarımızı şimdi yağlayacağız. <clears throat> Hemen
<coughs> Ay.
iyi yaşayasın.
Hep birlikte inşallah.
1, 2, 3. Elhamdülillah deyip yehtînâ yehdikumullah demek lazımmış. Kabartma tozu ve vanilyayı ekliyorum. Şöyle bir eliyoruz.
Allah'ım. İç harcımın güzelliğine bir bakar mısın?
Bizim öbür elek daha iyiydi ya.
Ha?
Öbür elekler takılıyor bu.
Ha. Daha yeni ondan.
Alışacak mı?
Aa, evet annesi.
Şöyle kıvamını tamamen göz kararı ayarlayacaksınız. Yavaş yavaş, ama gördüğünüz gibi kek hamurum o kadar güzel oldu ki şu an yemyeşil bir harç. Ekran başındaki kıymetli izleyicilerim şu an bu güzelliği görebiliyor. Şöyle yine hep eleyerek koyarım ben keklerde daha güzel kabarabiliyor olması adına. Şey alacağım şimdi, bizim böyle bir dağıtıcımız var, kek dağıtıcımız, onunla birlikte bütün fincanlara dağıtacağım. Ona yağladık mı fincanları?
Ay daha vardı değil mi? Hayır.
Onları direkt yağlayalım. Bir de sıcak su lazım. Ya o sıcak değil, soğuk, pardon, sufle yapmıyoruz.
Dağıtıcı ve şey.
Ya.
Yağ. Şöyle biraz daha. Tam bir böyle kek hamuru yapar gibi olacak ama bir tık kek hamurundan daha katı bir hamur yapalım ki fincanda pişeceği için ortası çiğ kalmaması gerekiyor. Ve 30-35 dakika içerisinde pişiyor. Birazcık uzun sürüyor pişmesi. Biraz daha derin tenceremiz yok mu?
Nermin.
Ona yapışır biliyor musun o yüzden. Şu çorba tenceremizin içerisine yapalım şuna.
Ama o zaman da şey olmaz mı?
4 tanesi koyarız Serpil. Çünkü yapışırsa bu kekin hiçbir <laughs> özelliği kalmaz biliyor musun?
Az doldursak yine de mi olur?
Şöyle. Bence yine de olur çünkü peçete koyacağız üstüne o yüzden. Şöyle, evet, rengi çok güzel oldu. Tam istediğim kıvamda. Şöyle.
Fırçayla imtihanım.
Evet. Ispanaklı kek deyip geçmeyin efendim. Asla içerisinde ıspanak kokusu almayacağınız, görenlerin bol fıstıklı bir kek hazırladığını düşüneceği muhteşem bir karışım aslında. Hem rengiyle hem de dokusuyla şöyle gösteriyorum. Tam bir efsane kek. Bunu normal bir fırın kabının içerisine koyup kek kalıbının içerisine de koyup pişirebilirsiniz. Ama biz bugün farklılık yaptık. Serpil vereyim ya. Tereyağıyla da olurdu aslında ama onunla da olur. Güzelce yağladığımız fincanlarımızın içerisine alacağız. Evde normal su bardağı, fincan ne varsa onları değerlendirebilirsiniz bu aşamada. Ben de hemen bir kaşık alayım kabımın içerisine.
Mis. Şimdi sen bu tencereyi istemiyor musun?
Yok, onda yapışır ya. Risk almayalım.
Peki tamam.
Geçen de yapıştı çünkü sufleler. Şöyle bakın.
Hı.
Rengin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten hiçbir gıda <laughs> boyasının sağlayamayacağı Rabbimden gelen muhteşem bir renk. Gerçekten sadece ıspanak ve yağ ile hazırladığımız bir püre vardı. O püreyle bakın ne güzel bir renk ortaya çıktı. Gerçekten bayılıyorum. Rabbimin sunmuş olduğu bütün nimetlere şükürler olsun. Şöyle güzelce sıyıralım. Hiçbir şeyi de ziyan etmeyelim şöyle.
Şimdi.
O kadar emek veriyoruz.
Bak şimdi sana ne buldum.
Öyle. Ne buldun bana?
Hadi bu tencereyi de beğenme şimdilik.
Ah.
Derin bulma.
Süper oldu.
Kazan mübarek bak.
<laughs> Süper oldu. Şöyle alayım ben onu.
Kaç tane sar? Ben 4'ünü yağladım ama. 5 yapayım mı?
Dur bakayım. 5 sığacak. Aha.
Okey.
Bakayım. Evet, sığacak ve 6 bile sığacak. Evet. 6 varsa 6 da olur.
Sen bir kek kalıbının şeyini dağıt, harcını.
Tamam. Bu çok iyi oldu. Çünkü bakın şu an ekranda çok güzel gözüküyor. Ne kadar derin o kadar iyi. Ben şöyle şimdi göstereceğim. Şöyle.
Ay hayırdır inşallah.
Şöyle bakın.
Şöyle. Hepsini doldurmayın ağzına kadar. Yarım dolduralım.
Yetiyor mu? Gideyim getireyim şeyini de.
Yok, yetecek. Getirmene gerek kalmadı.
Okey.
Şöyle bakın. Çok fazla kabaracağı için çok doldurmanızı önermiyorum. Şöyle. Evet. Tabii şu parmağıma geldi. Bir peçete rica etsem. Bir de bir kaşık isteyeceğim Serpil'cim senden.
Dur Caniko bekle.
Şu tabağın içini sıyırayım iyice.
Gel.
Bir kaşıkla şuradan. Evet, şimdi hepsine kalan hamuru eşit bir şekilde dağıtacağım. Çok fazla dediğim gibi üzerini geçirmeyin ki ne olur ne olmaz taşmasın kekimiz. Şöyle. Şurada birazcık az kaldı. Şöyle üstten yardımcı olayım, aksın. Bir de bu aparatlar gerçekten çok büyük bir kolaylık mutfakta. Bakar mısınız? Hani ben bunu kepçeyle doldurmaya çalışsam bütün fincanın her yeri leke leke olurdu gerçekten. Şöyle direkt ortasına koyduk. Evet, şurada bir lokma daha kalmış. Onları da verdim. Tamamdır. Evet efendim, <clears throat> suyumuzu alacağım. Sürahimiz ve suyumuz.
Yok onu artık kaldırdım.
Tamam.
Şeyde var ama Caniko.
Şuradan şunu alacağım. Çok pardon.
O kim? Bu kirli.
Şuradan su alıp tencereyi görüyorsunuz. Tencerenin içerisine soğuk su şöyle bırakıyorum.
Neden soğuk Nermin?
Şimdi kek olduğu için sufle olsa sıcak kullanacaktık.
Ha.
Kek olduğu için iyice pişmesi gerekiyor. Soğuk su yavaş yavaş ısınarak keki pişirsin diye soğuk su koyuyoruz.
Ha.
Bunu dikkat edelim, yoksa kekleriniz pişmez.
Püf noktası vallahi bak.
Evet, bakın fincanların birazcık yarısına gelecek. Bir miktar daha, çok pardon, su alayım.
Al tatlım.
Vallahi şöyle.
Ben de yetiştim sana, dağınıklığımı topladım.
Evet. Bir de peçete istiyorum. Bir miktar daha orta kısmı fincanların yarısına su getireceğiz. 2-3 tane peçete alayım. Tencerenin kapağını da alayım Serpil'cim senden.
Ben de hemen onu saklamışım yalnız ha.
Şimdi bakın görüyorsunuz değil mi? Çok güzel gözüküyor ekranda. Serpil, kapağı oturtur musun? Şöyle ben tutacağım. Bakın peçeteyi şu şekilde gerdirip kapağı mutlaka bastırıp oturtuyoruz.
Bismillah.
Bu şekilde ocağa doğru gidiyorum. Hiç fazla çalkalamadan. Şimdi ocağa geldik. Altını Açıyorum. İlk etapta, yani fincanlar böyle çıt çıt ses etmeye başlayana dek altı açık ateşte pişecek. Sonrasında kısacağız. Çünkü su kaynamaya başlar başlamaz kek de pişmeye başlayacak. Altını kısa çevireceğiz. Şu an ilk ateşi açık bir şekilde bırakıyoruz. Tenceremizin şu an altı açık. Sesi duyuyor muyuz? Bak şimdi diyor ki bak.
Aa bak bak.
Mikrofonumu yakınlaştırdım. Duyuyorsunuz. Değil mi? <laughs> Geliyor. Altını kısıyorsunuz işte. Bu sesi duyduğunuzda altını kısmak gerekiyor.
Oldum artık diyor.
Bak. Pişmeye başladılar. Hiçbir şekilde çatlama, akma, kokma olmuyor. Merak etmeyin. Fincanlar sağ salim çıkıveriyor. Ya ben bir şey göstereceğim ama gözlerinize inanamayacaksınız. İyi ki fincanları yarım doldurmuşum. Ya bir de yarım doldurmasaydım ne olacaktı? Çok merak ediyorum. Bakar mısınız? Annem sen nereye gittin? Ne oldu? Nasıl kaybol?
Aldı başını gidiyor.
Yani iyi ki taşmamış, yani beni mahcup etmemiş. Besmele çekip yaptım ya bak. Allah yarı yolda bırakmaz.
Yavrum benim, ay kabarmalara doyamadım.
Ben alamıyorum bunları, <laughs> nasıl alacağım?
Gireyim ben şöyle bir tane.
Ellerim. Dur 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 ben alacağım.
Nermin.
Alamıyoruz. Yanlı.
Dur şöyle bir daha geleyim, bir daha deneyeyim Nermin dur. Boyum da yetmiyor ki, ayaklarımın ucuna mı çıkayım, nereye çıkayım?
Dur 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 dur.
Gel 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 gel.
Dur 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 dur.
Az daha gel. Öt öt öt.
Ay, nazara ettim. Allah'ım bakar mısınız nasıl kabarmış?
Doyamamış kabarmalara.
Yok böyle bir şey. Bakar mısınız? Maşallah, subhanallah.
Nermin üstünü koparıp bana verebilir misin sonra?
Sonra veririm. Yayın bitsin Serpil'cim. Bak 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 bak.
Şunu resmen çekesim geldi.
Aman Allah'ım. Sana şükürler olsun ya Rabbim. Ne güzel şeyler yaptık biz bugün gene. Hamdolsun Allah'ım. Bak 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 bak. Koy bakayım Serpil. Al bakalım bunları. Ya bakar mısınız? Günün favori keki fincan kek olsun. Yani böyle kabarmış, fosur fosur. Bir tane kürdan da test yapalım mı? İçi pişmiş mi? Görsün izleyicimiz nasıl pişmiş. Gönül rahatlığıyla denesinler. Evet bakın. Yani hangi bir taraftan çeksek sizi bilemedim ki. Bak bak.
Tabii ki de olmuş anneciğim.
Ta dibine kadar ha batırdım. Bakın nasıl pişmiş görüyor musunuz? Bak bak bak.
Hı.
Efendim bu kadar rahatız. Sonuna kadar girdi ve hiçbir şekilde çiğ değil. Çok güzel pişmiş. Daha ne olsun efendim. Bugünün gerçekten favori tarifi ıspanaklı kek oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.